Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Yasin Suresi kırk altı ile altmış ayet Bölüm dört. Bismillahirrahmanirrahim. otuz altı Yasin kırk altı. Onlara Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelmeye dursun, ille de ondan yüz çevirmişlerdir. kırk yedi. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden hayra sarf ediniz, denildiğinde, kafirler müminlere dediler ki, Allah'ın dilediği takdirde doyuracağı kimseleri biz mi doyuracağız? Siz gerçekten apaçık bir sapıklık içindesiniz. kırk sekiz. Onlar, eğer gerçekten doğru söylüyorsanız, bu tehdit ne zaman gerçekleşecektir? Derler. kırk dokuz. Onlar, birbirleriyle çekişip dururken kendilerini ansızın yakalayacak korkunç bir sesi bekliyorlar. elli. İşte o anda onlar ne bir vasiyette bulunabilirler, ne de ailelerine dönebilirler. elli bir. Nihayet sura üfürülecek. Bir de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkıp koşarak Rablerine giderler. elli iki. İşte o zaman gülümseyen surat, eyvah, eyvahları, size şeytana tapmayın, çünkü o sizin apaçık bir düşmanınızdır, demedim mi? Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.